Yani bir demokrasi şöleni olarak tarif edilemez bu seçimler elbette ki. Çünkü eşit ve adil koşullarda yapılmadı. Öncesinde yaşananlar son derece olumsuz şeylerdi. Ama buna rağmen yani çok fazla gerilimin olmadığı, büyük olayların yaşanmadığı bir seçim olması tabii ki önemliydi. Ayrıca halkın ciddi bir katılım göstermiş olması da önemliydi. Yani yüksek katılım aslında halkın politikayla ilgisini ve aslında geleceğe dair bir sözünün, bir sesinin olduğunu göstermesi açısından önemliydi. Bunlar olumlu yanı meselenin. Ufak tefek saldırılar oldu. Yani daha evvel daha kötüleri de yaşanmıştı. Neyse ki bunlar artmadı. Gerilim ve kutuplaşma belli bir noktada tutuldu. Ama dediğim gibi öyle adil, demokratik ve eşit bir seçim olmadı. Biz zaten mesela H D P hakkında kapatma davası olduğu için ve bir tuzak kurulmuş olduğu için Yeşil Sol Parti ile girmek durumunda kaldık ve bu yaklaşık Nisan ayının başında netleşmiş oldu. Çok az bir zamanımız kaldı partiyi tanıtmak ve seçmeni bu konuda e, ikna etmek konusunda. E, bunların birçok e, faktör var. Bunların hepsini değerlendirmek lazım e, oturup. Elbette ki bizim eksiklerimiz oldu. E, yanlışlarımız da var e, gördüğümüz kadarıyla. E, bunların hepsini değerlendireceğiz ve e, aldığımız sonucu da öz eleştirel bir şekilde gözden geçireceğiz ve elbette ki yapılması gerekenleri hep birlikte yapacağız. E, ama yani bu zor şartlarda, gerçekten çok e, olumsuz şartlarda hazırlandığımız bir seçimdi bizim açımızdan. E, ciddi bir baskı ve kuşatma vardı. E, buna rağmen e, çalışmalarımızı sürdürdük ve bir sonuç aldık. Aldığımız sonuç daha iyi olabilirdi. Koyduğumuz hedefler daha yüksekti. E, o koyduğumuz hedeflere ulaşamadık. E, ve e, yani kaybımız var. Bu kaybı e, neden yaşadık? Bunların hepsini oturup değerlendirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi öz eleştirel bir süreç yaşamamız gerekiyor. Ama daha seçim süreci tamamlanmadı. yirmi sekizi var. İkinci tur yapılacak. Dolayısıyla biz bütün bu değerlendirmeleri en geniş biçimde yani halk, halkımızla, seçmenlerle, il ilçe örgütlerimizle birlikte yapacağız elbette. E, ama şimdilik yirmi sekizine hazırlanmaya e, devam ediyoruz. E, bir taraftan da bu aldığımız sonuçları değerlendirip e, analizlerini yapıyoruz.
E, dolayısıyla yirmi sekizinden sonra e, açık bir tartışmayla e, eksiklerimizi, yanlışlarımızı konuşacağız. E, ama dediğim gibi bu zor şartlarda e, aldığımız sonucu da önemsiyoruz. E, önemsiz sayılmaz. E, bütün kuşatmaya rağmen e, bir e, kendimize yol açabildik. E, şunu başardık. E, birinci turda e, gerçekten e, tek adam yönetiminin e, devamını e, sağlayacak bir sonucun ortaya çıkmasını engellemiş e, olduk. Uyguladığımız e, stratejik e, adımlarla birlikte. E, bu önemli e, bir sonuç. Yani e, faşizmin e, kurumsallaşmasına bir e, fren yapılmasını e, sağlamış olduk. Bunu gerçekten önemli görüyoruz. Yani sadece e, meclis parlamentoda aldığımız e, sonuç değil önemli olan. O tabii ki önemli. Dediğim gibi bütün baskıya ve zora rağmen e, bu konuda bir sonuç almış olmamız olumlu anlamda ve meclisin üçüncü partisi yine olmuş olmamız elbette ki önemli. Bu hiç küçümsenecek bir şey değil. Ama sadece bununla yetinemeyiz. Ee, daha iyi olması gerekiyordu. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, bir e, fren yapmasını bir e, sağladık e, bu gidişata yönelik. Şimdi ikinci tur e, gelecek. E, az bir zaman kaldı, on gün gibi bir zaman. Bu zaman zarfında iyi bir hazırlık yapılırsa, ikinci turdan da e, sağlam bir sonuç elde edilirse, e, tek adam yönetiminin değişmesi için, demokratik bir değişimin yaşanması için bir adım atılmış olur. E, biz bunu önemsiyoruz ve yaptığımız Merkez Yürütme Kurulu toplantısında da bunun e, tartışmasını sürdürdük ve bir sonuca vardık. Ve o sonuçta da e, ikinci turda da aynı e, kararlılıkla ve aynı enerjiyle, e, hatta biraz arttırarak e, enerjimizi e, sandıklara gidilmesini sağlayıp iyi bir sonuç alınmasını e, elde etmemiz e, gerekiyor. Onun için mücadele edeceğiz. Bu önemli bir e, dönem. Yani e, bir hesaplaşmayı tamamlamak açısından e, bu yirmi sekiz Mayıs'taki e, sonucun e, istediğimiz yönde alınması e, gerekiyor. Biz de bu konuda hazırlıklarımıza e, tekrardan başladık. E, tabii ki istediğimiz birinci turda bitmesiydi ama e, sonuç öyle e, ortaya çıkmadı. E, o zaman bu meseleyi ikinci turda çözmek için elimizden geleni yapacağız. E, biz sandıklara e, birinci turdaki gibi e, ciddi bir katılımla e, gidilmesini sağlarsak bu önemli. İkincisi, e, geçersiz oyların en aza inmesini sağlarsak, e, ki bu daha kolay şimdi, e, sadece bir cumhurbaşkanı e, seçimi olduğundan iki kişiden birisine oy verilecek.
E, ve e, sandığa gitmemiş olan e, insanların da, seçmenlerin de e, sandığa gitmesini sağlayabilirsek e, buradan iyi bir sonuç almak mümkün olur ve biz de bunun için e, mücadele edeceğiz. E, dolayısıyla hani yerimizde oturup beklemekle olmaz. E, mutlaka bu mücadeleyi sürdürmemiz gerekiyor, büyütmemiz gerekiyor, umudu büyütmemiz gerekiyor. Bunlar yapılabilirse istediğimiz sonuç elde edilir. Ya şimdi şöyle, e, yani iyi çözümlemek lazım e, seçim sonuçlarını. E, yani örneğin baktığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi'nde ciddi bir oy kaybı yaşandığı görünüyor. E, hem milletvekili kaybı hem oy kaybı yaşandığı görünüyor. E, şimdi bunu görmek, bunu iyi değerlendirmek e, gerekir. Yani e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, ciddi bir oy artışı e, yaşanmış olsaydı eğer, e, o zaman başka bir şey tartışıyor olurduk. Ama yirmi dokuz milletvekili kaybettiler. E, ve oylarında da bir düşüş e, yaşandı. E, bunun e, görünmesi gerekiyor. Dolayısıyla umudu kaybedecek bir e, ortam yok e, şu anda. E, bu e, muhalefetin genel olarak baktığımızda eksiklikleri yok mudur? E, seçime e, katılma konusunda oranın genelde yüksek olması ama bazı yerlerde e, düşük gerçekleşmiş olması e, bu muhalefetin eksikliğinden kaynaklanan e, bir şeydir. Demek ki oralarda yeterli güveni veremedi seçmene. Bu ülkeyi yöneteceğine ve bir demokratik değişim yaratacağına dair yeterli güveni veremedi. O zaman o eksikliğin giderilmesi gerekiyor. Yani seçimlere katılmamış olan insanların da e, şimdi seçime katılması ve e, iradelerini ortaya koyması gerekiyor. Bunu iyi anlatabilirsek e, olabilecek e, bir şey. E, o yüzden biraz muhalefetin üzerine daha fazla yük e, düşüyor. Biz kendi e, yaptıklarımıza ve aldığımız sonuçlara bakacak olursak Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili olarak e, bu, bunun önemli bir e, e, veri ortaya koyduğunu görüyoruz. Yani bizim seçmenlerimiz e, hem e, Kürdistan coğrafyasında hem Batı'da e, bu konuda e, önemli bir sınav verdiler ve seçime güçlü şekilde katılarak iradelerini gösterdiler. E, şimdi aynı e, tutumu sürdürmeleri gerekiyor. Hatta e, seçime katılmamış olanların da katılması gerekiyor. Çünkü bu artık e, önemli bir e, durum. E, bu değişimin yaratılması açısından baktığımızda. E, ben o yüzden hani umudumuzu yitirecek herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, yani e, niye umudumuzu yitirelim? Mücadele devam ediyor. E, istenen sonucu ilk turda alamamış bu iktidar.
E, ve çeşitli manipülasyonlara rağmen e, bunu alamamış. E, elinde devletin her türlü imkanı olarak e, çalışmış bir iktidardan söz ediyoruz. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda hem e, personel olarak hem e, ekipman olarak her türlü imkanı kullanmış olan bir iktidar var. Buna rağmen, bütün bunların yapılmasına rağmen gelinmiş olan e, durum e, ortada görünüyor. O yüzden e, tam tersine umutlu bir şekilde bu mücadeleye sarılmak e, gerekiyor ve e, biz daha önce bu tür değişimleri gerçekleştiren e, bir e, taraftayız, bir partiyiz. E, hem geleneğimiz açısından baktığımızda, mücadele geleneğimiz açısından hem de yaşanmış olanlara baktığımızda e, bunu görmek mümkündür. Dolayısıyla e, benim kanaatim, eğer iyi bir e, çalışma olursa ve herkesin e, moral olarak da e, güçlü e, olması durumunda elde edilecek sonuç e, iyi bir sonuç e, olacaktır. E, bunun için de herkes adım atmalıdır, kararlı durmalıdır. E, mutlaka seçime katılınmasını ve güçlü katılınmasını sağlamalıdır. Bunların hepsi olabilecek şeyler e, diye doğrusu düşünüyoruz. Birincisi, sandıklara gitmek büyük önem taşıyor. E, yani bu seçime katılma oranının e, üstüne çıkmak gerekiyor. on dört Mayıs oranının üstüne çıkmak e, gerekiyor. O yüzden de e, etrafımızda, çevremizde, e, işte mahallemizde, iş yerimizde, konu, komşu kim olursa olsun ya da akrabalarımızın arasında seçime gidip oy vermemiş olanlar varsa onların gidip oy kullanmalarının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlatmamız e, gerekiyor. İkincisi, e, tabii birinci on dört Mayıs'ta olduğu gibi yirmi sekiz Mayıs'ta da sandıkların korunması gerekiyor. E, bu açıdan seçim güvenliğinin ve sandık güvenliğinin e, büyük önemi olduğunu bir kez daha vurgulamak e, istiyorum. Yani e, bizim seçmenlerimiz, arkadaşlarımız e, müşahitlik görevlerini en güçlü şekilde sürdürmelidirler e, diye düşünüyoruz. E, yapacaklardır da bunu e, eminiz ama e, bu konuda bir e, özel çabaya e, ihtiyaç var. Bundan uzaklaşmamak e, gerekiyor.